Üçüzlerin dişi sallanıyor arkadaşlar. Hemen Dilara'nın dişini çekiyoruz. İkra ben geçeyim oraya.
Anne ama anne ama benim.
İkra dişini, Dilara'nın dişini çekelim. Dilara getir dişini. Getir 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 getir.
Anne ama
Bir dakika anneciğim, bir dakika. Bir dakika. Aa.
anne çekiyorum.
Acıyor mu? Acıyor mu? Kızlar bakın, dişini çektiriyor Dilara. Acıyor mu? Acıyor. Acıyor, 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 acıyor. Çık, çık. Kafanı kaldır, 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 kaldır.
Bakayım.
Kaldır. <laughs> Çektim. İşte burada arkadaşlar.
Anne bir anne.
Dilara'nın dişi geldi. Bakayım Dilara, dişler gitti.
Anne benim dişimi de
Evet, dişler gitti. Bir dakika. Kanıyor Dilara'nın dişi. Hemen şunu koyalım. Dişimizi alalım şuradan. Nerede diş? Diş nerede? Heh, şurada. Hemen Dilara'nın dişine kanamasın. Aç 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 aç.
Ay.
Dur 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 <laughs> dur. Senin de dişini çekelim mi?
Evet.
Sen de istiyor musun? Ama seninki sallanmıyor. Evet.
Ya sağlanırsa?
İlk. Evet.
An.
Evet. Dilara'nın dişini çektik arkadaşlar.
Ben şurada ama biraz.
Dilara'ya bir alkış. Alkış Dilara'ya.
Anne benimkini de çek.
Bravo. Acıyor mu söyle arkadaşlar.
Anne benim.
Acıdı mı?
Aa.
Hiç acımadı arkadaşlar.
Anne ben. Anne.
Süt dişlerinizi bu şekilde çekebilirsiniz. El sallayın şimdi arkadaşlara. Cesaretli üçüzler.
Arkadaşlar benimkini de çekin.
Arkadaşlar burası, burası e, doktoru olsun mu diş doktoru.
Diş doktoru oldu anne.
Arkadaşlar benim arkadaşlar benim.